Selamlar. Bugün sizlere makro hesabı nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Benim de bir beslenme programım olduğu söylenemez. Bu yüzden de kendime de bir beslenme programı hazırlamak istiyordum. Ve bunu videoya çekeyim dedim. İki tane sitemiz var. Çoğu site zaten aşağı yukarı aynı kaloriyi gösterecek. Bu siteden başlamak istiyorum. andrevsaladino.com. Karşımıza böyle bir şey geliyor. Bunu onaylayıp geçiyoruz. Burada metrik cinsini seçiyoruz ve boyumuzu, kilomuzu ve yaşımızı giriyoruz. Burada aktiflik seviyesi var. Bunu kendi durumumuza göre seçebiliriz. Ben very aktif seçeceğim. Cinsiyeti seçtikten sonra burada da bir yağ oranı bölümü var ama tam doğru göstermiyor. O yüzden kendi düşüncenize göre veya kendi yağ oranınıza en yakın oranı yazabilirsiniz buraya. Ben burada kendi belimi yazdığımda burası mesela 7.1 çıkıyor. Böyle bir şey olması imkansız, o yüzden böyle bir şey yapsam daha doğru olur. Buradan neyi seçtiğimiz çok bir fark etmiyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden rastgele bir tanesini seçebilirsiniz. Ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada kalorilerimizi ve protein, karbonhidrat ve yağ oranını hesapladığımız bölüm, ayarladığımız bölüm. Burada yine isteğimize göre seçiyoruz. Kilo verme, kilo alma, hızlı kilo verme gibi seçenekler var. Veya kilo koruma gibi. Bunu custom'la yapabilirsiniz. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben custom yapmak istiyorum. Aşağıda hemen haftalık olarak kaç kere antrenman yaptığınızı yazabilirsiniz buraya. Ben yazıyorum hemen. Şimdi burada arkadaşlar rest day, yani dinlenme günü ve antrenman günü olarak ikiye ayrılmış. İsterseniz antrenman gününde daha fazla kalori alabilirsiniz. Ben bunları eşit tutmak istiyorum ve bu kadar fazla kalori almak istemiyorum. Biraz düşürüyorum. Ortalama böyle olsa benim için yeter olur. Hatta bunu birazcık daha fazla yapıp bunu da düşürebiliriz.
Bu şekilde iyidir. Buradan şimdi protein miktarını kendi vücut ağırlığımızın 2 katı olarak alabiliriz. Yani ben 67 kiloyum ve bunu 134'ten yüksek tutmaya çalışacağım. Tam 134 yapmaya çalışmanıza gerek yok. Çünkü farklı kaynaklardan da gelen proteinlerle birlikte şaşabilir yani. O yüzden fazla saymanız daha iyi olabilir sizin için. Yağ alımını da kendi kilomuzun 1-1,5 katı kadar tutmaya çalışın. Çok daha aza veya fazlaya gitmeyin. Tabii ki de isteğinize göre değişir bu. Ne istediğinize göre değişir. Ben şu şekilde 76'da bırakacağım. Burada da yine aynı şekilde böyle ayarlıyorum ve 435 gram karbonhidrat iyi gözüküyor şu anlık. Daha sonra bunları ayarladıktan sonra veya bunları custom şekilde ayarlamayıp buradan seçebilirsiniz. Mesela kilo korumayı seçip burada otomatik olarak ayarlanmış şekilde de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hemen bunu tekrardan giriyorum. Bu şekilde protein 149, 76, 76 tamamdır. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada da almak istediğimiz kiloyu falan buradan seçebiliyoruz. Ben çok kilo almak istemiyorum. Bunu isteğinize göre yeniden ayarlayabilirsiniz. Ben bunu yarım kilo kadar yapabilirim. Burada da kilonun yüzde kaçını yağdan aldığınızı gösteriyor. Burada %50 yazıyor. Tabii siz bununla oynayabiliyorsunuz. İsteğinize göre değiştirebilirsiniz yani siz farklı düşünüyorsanız. Burada bir şablon çıkıyor ve bu şablonda bakabileceğiniz bir sürü şey var. Mesela yağ oranı. Burada haftalık olarak periyotlara ayrılmış ve yağ oranınızın ne kadar arttığını gösteriyor. Mesela burada normalde ben başladığım zaman 7.71 yağ oranı, tabii ki de bu gösterge. 7.71 yağ oranı ve bu bittiğinde yani 350 günün sonunda 7.96 aşağıda gösterdiği gibi bu kadar bir değişim olmuş oluyor.
Pardon, şurada gösteriyormuş. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Farklı bir internet sitesinden bakacak olursak burası da bu şekilde, az önce gösterdiğim neredeyse aynısı. Buradan yine başlangıç olarak burada yaşımızı, boyumuzu ve kilomuzu giriyoruz. Yine buradan aktifliğimizi seçiyoruz. Ve yine buradan isteğimize göre herhangi birini seçip ben buradan yandan kilo korumaya tıklıyorum. Ve hesaplaya tıklıyoruz. Burada yine 2864 kalori gösteriyor kendi kilomuzu korumak için. Diğeriyle neredeyse aynı zaten. Buradan yine farklı seçenekleri seçebiliyoruz ve yine kendimiz ayarlayabiliyoruz buradan. Yine aynı şekilde proteini kendi kilomuzun iki katından birazcık daha fazla yapabiliriz. Yağı da kendi kilomuzdan 1-1,5 katını yapabiliriz. Tabii ki de dediğim gibi bu sizin yapacağınız beslenme programına göre değişir. Yani kilo almak istiyorsanız bunlar birazcık daha farklılık gösterebilir. Veya low carb yapmak istiyorsanız birazcık daha farklılık gösterebilir aynı şekilde ama temel mantık bu. Tabii ki de bunların yanılma ihtimalleri de var. Bu yüzden kendi kilonuzu da takip etmeniz gerekiyor. Yani mesela haftalık olarak her sabah aç karnına tartılabilirsiniz. Yani mesela 2000 kalori alıyorsunuz ve bir sabah aç karnına tartılın. Diyelim ki 70 kilo çıktınız. Bir hafta sonra tartıldığınızda yeniden sabah aç karnına eğer kilo almak istiyorsanız baktınız ki o bir hafta içinde aldığınız 2000 kalori size kilo aldırmış. O zaman bundan devam edeceksiniz kilo alamayana kadar. Daha sonra tekrardan tartıldınız ve kilo alamadığınızı fark ettiniz. Bu sefer kaloriyi arttırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Kilo vermek için de aynı şey geçerli. Kilonuzu korumak için zaten belirli kalorilerde almanız yetecektir. Buradaki hesaplamalara göre almanız yetecektir. Tabii ki de dediğim gibi kendi kilonuzu da kontrol etmeniz, takip etmeniz gerekiyor. Kilo almak istiyorsanız 400-500 kaloriden fazla almanız gerekiyor. Burada kendi kilonuzu korumanız gereken kaloriden 400-500 kalori fazla almanız gerekiyor. Aynı zamanda vermeniz için de bundan 400-500 kalori daha az almanız gerekiyor en az. Tabii dediğim gibi bunlar farklılık gösterebiliyor. Birazcık kendinizi takip etmeniz, kilonuzu takip etmeniz gerekiyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşürüz.